Bir gulaş tarifi daha yapacağız. Daha önce bir e, televizyon programında yapmıştık bunu. Ben Cihan Bulgurcu, namı diğer Cibu. Gulaş bir Macar yemeğidir. Macarların çoban yemeğidir. Ama bizdeki kuru fasulye gibi birçok başka yemek gibi onlarca tarifi vardır. Onun için öyle mi yapılır, böyle mi yapılır diye fazla tartışmıyoruz. Ee, ben size bir Macar aşçı arkadaşımdan öğrendiğim bir tarifi göstereceğim. Hoşunuza gideceğini umuyorum. İlk önce biraz un alıyoruz. Unumuzun içine biraz pul biber ya da al biber, yani paprika koyuyoruz. Acılığı istediğimiz derecede. Çok az tuz koyuyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra gulaş için, Macarcası gulyas için özel aldığımız eti koyuyoruz içerisine. Bu eti alırken dikkat edin. Bir kasın, bir parçanın eti olması daha iyi. Çünkü etlerin pişme derecesi aynı olur. Süresi aynı olur. Ama ondan önemlisi de e, ne et ne parça aldığınızı daha iyi bilirsiniz. Onun için böyle bir e, ricada bulunun kasabınızdan bir kasın etinden alın. Bunları güzelce harmanlıyoruz. Her tarafına un değecek kadar. Ocağımızı ateşe alıyoruz. İçine çok çabuk yanmayan, yani zeytinyağı mesela olmaz, bir sıvı yağ koyuyoruz. Ben fındık yağını tavsiye ediyorum. Birazcık ısındıktan sonra bu bulanmış etlerimizi içine atacağız. Biliyorsunuz biz bunu Arnavut ciğeri yaparken de böyle yaparız. Çok fazla unundan kaçırmamaya çalışın ama birazcık daha fazla kaçarsa çok önemli değil. İçine koyduğunuz e, içine koyduğunuz un miktarı kadar sosu yoğunlaşır. Evet, etlerimizi attık. Bunda o mühürleme diye bir şey beklemenize gerek yok. Çünkü biz burada dekstrinlerin çıkmasını istiyoruz. Yani onun nişastasının dekstrinlere ayrılmasını istiyoruz. Onun için yağımız da ısındı. Bunu bir iki kere döndüreceğiz. Çıtırdamaya başladığı zaman E, suyunu ilave edeceğiz. Evet. Eti koyduk, hafif kavurduk. Ondan sonra soğanı koyuyoruz. Bu daha önce koyulabilir miydi? Evet, koyulabilirdi. Bunların birine ragu, birine gulaş derler pişirme tekniklerinin. Ama uzun süre pişen bir et olduğu için bunun çok fazla önemi yok. Etin unuyla daha eşit bir şekilde kavrulmasını ben tercih ediyorum. Kavurmaya devam ediyoruz. Ama siz daha önce de koyabilirsiniz. Soğanı çok çok önemli bir şey değil. Bir miktar salça istediğiniz kadar. Çok rengini boyamasını istiyorsanız daha çok koyun. Ama genelde bir yarım yemek kaşığı yarım kilo et için yeterli bir miktar. Onu da asidi gitsin diye bir iki daha döndürüyoruz. Ve sıcak su ilave ediyoruz. Ateşimizi küçültüp kapağını kapatıyoruz. Tahmini bir, bir saat sonra bir parça deneyeceğiz. Ondan sonra da diğer malzemelerimizi, yani biberlerini ve e, sarımsaklarını atacağız. Sarımsaklarını ama şimdiden de koyabilirsiniz. Daha çok dişe gelsin istiyorsanız, daha e, aromatik olsun istiyorsanız daha sonra koyarsınız. Bunun birazcık dibi tutar gibi yapar. Çünkü un koymuştuk. Bunu dibinde spatula ile ya da bir kaşıkla güzelce karıştırın. Görüyorsunuz ne kadar güzel koyu bir kıvam aldı. Buna biraz sonra biraz daha su ilave etmemiz gerekebilir. Ama artık diğer malzemelerini koyabiliriz. Gulaş yemeğinin olmazsa olmazı biberdir. Bilhassa kırmızı biber Macaristan'ın en e, önemli ihracat malzemelerinden biridir. Hakikaten asil tatlısından, çok acısından, renklerinin farklılığından dünyada e, kırmızı biber üzerine e, Macaristan ilk sırada gelir. Birazcık daha su koyuyoruz ve pişmesine devam ettiriyoruz. Bakın dibi gevşedi. Bundan sonra da tutmaz. Gulaşımız bitti. Gayet güzel oldu. Alalım tezgahımıza.
Gulaş bir et yemeğidir. İçine sebzeler koyabilirsiniz. Ama bir türlüye dönmesin. Yani sebze ağırlıklı bir içinde et olan sebze yemeğine gelmesin. Gulaş bir et yemeğidir. Hani her şeye maydanoz deriz ya. Burada maydanoz koyalım.